Brawl Stars ama çalıya girersem video biter. Arkadaşlar, bugün çalıya girmemem lazım. Hedefimiz birinci olmak. Şansımı da her yer çalı. Hala aşağı gideceğim. Penny var. Buradan sektireceğim. Keserim ben seni, kestim kestim. Şuradaki yükü alacağım da inşallah çalının içine gitmez. Şöyle. Heh, tamam. Altta Rosa var, Rosa. Rosa'yı kestim. Şunu da keselim. Kes kes kes. İnşallah çalıya girmem. Hı. Şöyle gidelim arkadaşlar, hedefimiz birinci olmak. Ortada çok yük var ya. Şu yükü de alalım. O enerji var. Şunları alalım da hemen. Yükleri. Şöyle gidelim. Arkadaşlar, bu kesin ortada. Korkuyorum da galiba bu kaldı. Kazandık arkadaşlar. Alan öldü galiba. Arkadaşlar, bu güzel görevler atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.